İnternetinizin yavaşlığından, o dönüp duran yükleme ikonundan bıktınız mı? Peki size deseydim ki şu an ekranda gördüğünüz ilk bakışta biraz karışık duran bu şema var ya, işte bu aslında kendi sinyal güçlendiricinizi yapmanız için bir hazine haritası. Hadi gelin bu şemanın sırlarını birlikte çözelim. İşte o meşhur plan bu. Biliyorum ilk bakışta bu da ne dedirtiyor değil mi? Bir sürü çizgi, sayılar, teknik terimler, gözünüz korkmasın sakın. Bu sadece bir yol haritası. Ve bu incelemenin sonunda hep birlikte bu haritayı o kadar iyi anlayacağız ki gözümüz kapalı çizer hale geleceğiz. Peki bu kağıt parçasındaki gücü nasıl hayata geçireceğiz? İşte asıl soru bu. Şöyle düşünelim, bu bir yapboz. Her bir çizgisini, her bir ölçüsünü doğru yerine koyduğumuzda ortaya inanılmaz bir şey çıkacak. Aslında bu basit bir çizime alıp onu gerçekten işe yarar, güçlü bir alete dönüştürme hikayesi. Her iyi işte olduğu gibi bunda da önce malzemelerle başlamak lazım değil mi? Yani bu anteni neyle yapacağız? Hadi gelin bu işin alışveriş listesine, yani temel yapı taşlarına bir göz atalım. Listeye baktığımızda ne görüyoruz? Bir tane reflektör plakası ki bu alüminyum ya da bakır bir levha olabilir. Sonra biraz bakır tel, bir şasi konnektörü, lehim, pasta. Gördüğünüz gibi öyle ulaşılmaz pahalı şeyler değil. Çoğunu bir hobi dükkanından ya da internetten rahatlıkla bulabilirsiniz.
Şimdi ilk parçamız olan şu reflektör plakasına odaklanalım. Görevi aslında çok basit ama bir o kadar da kritik. Bunu dev bir ayna gibi düşünün. Havada dağınık halde dolaşan o zayıf sinyalleri topluyor ve aynı bir uydu çanağı gibi hepsini tek bir güçlü noktaya odaklıyor.
Ve işte sihrin asıl yaşandığı yere geldik. Bi-Quad elemanı. Bu özel şekilli bakır tel, reflektörün toplayıp odakladığı o sinyali yakalayan bir beyzbol eldiveni gibi çalışıyor. Bütün işi bu yapıyor aslında. Ve antenin ne kadar iyi çalışacağı tamamen bu telin ne kadar doğru büküldüğüne bağlı.
Peki ama nasıl oluyor da basit bir bakır tel ve bir metal levha bu kadar etkili olabiliyor? İşte şimdi işin sırrına, yani bu antenin kalbine iniyoruz. Gelin bakalım bu zekice tasarımın arkasında ne yatıyor? Bu gördüğümüz tasarımın teknik adı Bi-Quad anten. Biliyorum adı biraz havalı gelebilir ama aslında olayı çok basit. Bükülmüş bir tel ve bir reflektörden oluşuyor ve amacı tek bir yönden gelen sinyali çok güçlü bir şekilde yakalamak. Yani hem basit hem de süper verimli.
Bu antenin en güzel yanı ne biliyor musunuz? Öyle havada ne bulursa onu toplamıyor. Özellikle belli LTE frekanslarını yani 4.5G sinyallerini hedef alıyor. Ama asıl kilit nokta yönlü olması. Yani bunu kullanırken adeta bir keskin nişancı gibi tam olarak baz istasyonuna doğrultmanız gerekiyor. İşte o zaman gerçek gücünü görüyorsunuz.
Şimdi şemada küçücük ama çok önemli bir detaya dikkat etmenizi istiyorum. İşte burası besleme noktası. O hani eldiven gibi sinyali yakalayan tel var ya, işte o telin yakaladığı bütün sinyalin modemimize giden kabloya aktarıldığı nokta tam olarak burası.
Buradaki lehimin kalitesi bütün sistemin performansını doğrudan etkiliyor. Biliyor musunuz, anten tasarımlarında milimetrik oynamalar bile her şeyi berbat edebilir. Bu projede de bütün her şeyin çalışmasını sağlayan, projenin adeta kaderini belirleyen gizli bir malzeme var. Aslında bir malzeme değil, tek bir kritik ölçüm.
Şemanın şu yandan görünüşüne dikkatle bakın. O bakır tel ile arkasındaki metal plaka arasında bir boşluk var, gördünüz mü? Şemada H harfiyle gösterilen o küçücük mesafe. İşte bütün projenin sırrı tam olarak orada gizli.
Ve işte karşınızda o sihirli rakam. 18 milimetre. Bu sayı kafadan atılmış bir rakam değil. Bu mesafe, antenin yakalamak istediği sinyalin dalga boyuna göre hesaplanmış. Yani bu ayar, antenin tam olarak doğru frekansı duymasını sağlıyor. Tıpkı bir gitar telini doğru notayı versin diye akort etmek gibi bir şey bu. Bütün olayın sırrı bu hassas ayarda.
Harika. Parçaları tek tek anladık, arkasındaki mantığı ve o gizli formülü de çözdük. O zaman şimdi sırada ne var? Bu basit parçaların bir araya gelip nasıl o güçlü antene dönüştüğünü bir canlandıralım bakalım.
Aslında süreç topu topu 4 basit adımdan ibaret. Önce bakır teli şemaya göre dikkatlice büküyorsunuz. Sonra reflektör plakasını hazırlayıp üzerine konnektörü monte ediyorsunuz. Üçüncü adımda teli konnektöre lehimliyorsunuz ki bu en önemli adımlardan biri. Ve son olarak o sihirli 18 milimetrelik mesafeyi bir ara parçayla sabitlediğinizden emin oluyorsunuz. İşte bu kadar.
Bakın, bu incelemenin başında sadece karmaşık çizgiler ve sayılardan oluşan bir şemaya bakıyorduk ama şimdi bu sizin için anlamlı, hatta yapılabilir bir proje. Tebrikler, az önce teknik bir planı deşifre ettiniz. Artık bu şemanın dilinden anlıyorsunuz. Unutmayın, bir çizgi yığınını güçlü bir alet yapan şey onu anlayabilmektir. Bu olay sadece metal ve telle ilgili değil. Bu, bilginin gücüyle ilgili. Anlayış, en basit görünen malzemeleri bile gerçekten olağanüstü bir şeye çevirebilir.
Artık böyle bir planı okuyabildiğinize göre elinizde yeni bir süper güç var demektir. Bu kapıyı bir kere araladınız. Peki bu yeni bilgiyle sırada ne yapacaksınız? Bir sonraki projeniz ne olacak?